Oha!
Helalsin be!
Anasını satayım.
Ne fight abi?
Nasıl oynadı oğlum?
Ne
Oha!
Orduya patladı.
Kanka ben yargı dağıttım, yargı. Herkese selamlar sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Bugün mükemmel bir maç sizlerle olacak. Sıralamada ilk 30'dayız arkadaşlar ve hızlı hızlı kasıyoruz. Bazen 10'a çıkıyor, bazen 5'e çıkıyor, bazen uyuyoruz bir uyanıyoruz hop bakmışız 40-50'ye düşmüşüz. Sezon yeni başladığı için mükemmel maçlar devam ediyor. Bu videoya sizden sadece ve sadece 150 bin like istiyorum. Çok değil. 150 bin like istiyorum, tamam mı? Hepinizi seviyorum. Keyifli seyirler. Yani aklınız duracak efsane maç sizlerle. Keyifli seyirler.
İnşaat fişi atmışlar 300'den.
Ya şimdi birkaç tane bot gelecek.
Çantam yok ya.
Onları vuracağız. Sonra
M4 var burada.
Bana 556 lazım.
I got supplies.
M24 mü? M4.
Bu arada daha 74 kişi var.
Ama yavaştan çıkalım.
İsterseniz biraz hızlı oynayalım. Siz bilirsiniz tabii de.
Araba sırası kimde? Bende değil.
Bende. Araba sırası bende. Araba burada var.
Kobu olmayana 3x veririm.
Alırım Serdar. Red Dot'ım bile yok.
Haydi bakalım.
Ya çok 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 erken çıktı.
Ay. Yoksa bir tane fazla kit alacağım. Red Dot da buldum.
Tamam al getir abi hepsini sen. Şimdi buraya bot gelecek.
Tamam.
69'a indiği anda bot düşecek.
Soldan bot geldi.
Biraz
Marked a location.
Bana sıkarsan aa
alayım ya.
Kanka birkaç tane daha vardır burada ya. Biri düştüyse.
hadi canavarım benim be küpre.
Let's go.
Köprü boş kanka.
Benim önümde bir kafa olduğu için bakamıyorum.
Kaslı.
Aynen bir tık ışınlandı.
Sağ sağ sağ. Bot mu lan o?
Solda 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 solda.
Lan sağımızda lan adam.
Önümüzde.
Ayak sesi her yerde, dikkat et.
Lan oğlum manyak mısın?
Bunlar gerçek o zaman lan.
Gerçek tabii oğlum.
Ben bot dedi can onu öldürdüm.
Canı çok az, canı çok az.
Karşıda da vardı.
Solda da var, solda da var, solda da var. Dikkat et.
Bağırma bağırma dur. Senin sesin çok geldi. Nerede?
Zıplıyor.
Zıplıyor, saldım. Saldım saldım.
Zıplıyor çocuk kanka, bir tane kaldı zaten. Nerede o da?
Bir tane daha olması lazım. Buradan koşuyordu. Bu.
Vallahi ben şurada bir yerde bu. Ben bot sandım biliyor musun? Bot değil sıra.
Lan ben de buradan koşanı bot sandım ya. Bot gibi koşuyordu kanka, ne bileyim. Oğlum sorsanız adamlar arkadaşlar neredeymiş Burak.
Kankam özür dileriz ya. Kusura bakma. Çiki çiki ban hesapları incelemede şu an.
Geliyor bir tane bot.
Sağda.
Bot, bot.
Bot.
Bunlarda bir şey kalmadı gibi. Sonları yok galiba. Araba işaret fişi 30'dan.
Gideriz oynarız.
M4 var burada. Botta.
Kulaklığın şarjı. Oyundan sesini kapatsana.
3x atayım birinize.
Fişeğe gidelim.
Çabuk gelin, bomba yemeyelim.
Sağda sağda dön U yap. Dön U yap.
Araba.
Marked a location.
Dön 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 dön.
Gördüm gördüm.
Durdular onlar, durdular.
Watch out!
Dal Ali, direkt dal, hiç korkma.
Aa, buna.
Yok yok be. Oy. Dikkat edin.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Aldım aldım. Tamam aldım.
Oğlum hayvan gibi hasar veriyorum ama nedense ben vuramıyorum ya. Bu işte bir terslik var lan.
Barrel'la kim sıkıyor tık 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 diye?
Lan manyak, ben sıktım önce barrel.
İlkin Barrel'ı sıktı.
Hani adam benim nerede olduğumu anlamasın diye.
Ben bot var biliyor musun ilk başta orada?
Yok, benden yerim belli olmasın diye şey yaptım. Çünkü rushlıyorduk ya.
Kar var burada isteyen varsa.
Oynamayacağım.
556 atabilecek var mı? Hepsini almışsınız.
Loot da var, loot da var. Bot geldi abi.
Sağda bot geldi. Arkanda arkanda. Başlarım ben.
Binin gidelim hadi.
Yeter bunlar mı?
Gel gel gidelim.
Saat yapıyorum.
Devam ki.
O tarafa drop attı. Kastı gene benim cihaz. Işınlandı.
Aa var Toki var, Toki var.
Araba.
Burada. Oo çok kastı birader. Bayağı kalabalık orası.
Ömer'cim yok,
Ben de full başka bir
Oha!
eyvallah dostum.
Kaç kere ışınlanıyor?
yerler.
Oha!
Oha tarla geldi önümde. Lan lan lan.
Oha!
Adamlar dışarıdan geliyor. Arkanızdan geliyor. Arkanızdan.
Oha.
Arkanızdan. Dışarıdan.
Tamam.
Abi girdi içeri.
Bekle geliyor. Helalsin be.
Anasını satayım.
Ne fight abi?
Nasıl oynadı
Ne
Oğlum ne oldu
ama?
oldu lan?
lan? Ne yaşandı burada?
BRD'yi patlatışı mı? Oradan buraya girme mi? Oha!
Ne yaşandığıyla hiçbir fikrim yok ha.
Aa!
Orada ne patladı? Kim öldü? Ben anlamadım ki.
Kanka ben yargı dağıttım, yargı.
Tankı patladı.
Ben hiçbir şey anlamadım olan bitenden.
Ama sen dışarıda adamlar üstüne atladı.
Oğlum tank bir patladı 2 metre havaya uçtu.
Ben elinize sağlık moruk. Ben hiçbir şey <laughs> anlamadım bu fight'tan.
Eyvallah. Eyvallah kanka.
Ben sonra yeminle sadece bir adama 3 mermi vurdum o kadar.
Emin ol. Emin ol. Bak, emin ol o adamlar da hiçbir şey anlamadı kanka ne olduğuna dair.
Vallahi gerçekten hiçbir şey
Vallahi gibi.
Yok adamlar bilinçliydi.
anlamadım.
Sıka sıka geliyor.
Adama ne kadar vurduysa ben.
Biz ne olduğunu anlamadık asıl.
Lan bir şey diyeyim mi? Olayı anlatayım size. Bu yukarıdaki takım BRDM'yi patlatmaya çalışıyor.
Enemies ahead!
BRDM rush'a geliyor ya. Biz de BRDM mi nedir onunla aynı anda girdik. Ben BRDM'yi patlattım. Sprey atıyordum zaten. Killer bana geldi.
Watch out!
Aynen.
Adamlar da bizim onları patlattığımızı düşünmeden
Watch out!
Araba
Ağzına tükürdüm adamları.
arabaya bin, arabaya bin rushlayalım. Arabaya bin rushlayalım. Arabaya bin.
çok değişik bir...
Bir varsın reload yapıyor.
Araba arıyorum. Şunla onu ittir, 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 ittir.
Bu olmaz, bu olmaz. Bu can çok az.
Onunla onu ittirme.
O patlar patlar.
İttirmeyek mi?
Olmadı, başaramadı, dur. Koşuyorum oraya ben, rush to rush.
İn in Serdar.
Ay. Kanka çok şeydi ya.
Marked a location.
Adamlar bize rushladı falan ya. Of. Siz düştünüz bilmem ne.
Oğlum
Yok.
Bana
tepeden yağmur gibi adam atladı benim üzerime.
He.
He.
Benim bombayı düşen olmadı değil mi sizden?
kanka burada araba yokmuş ya, motormuş bu.
Tamam neyse koştuk zaten.
Sağ Ama buldum araba buldum.
Adam DBS'le rushladı. Bir tanesi.
En mantıklısı küt küt vurarak geçerdi yani.
Vurdu da zaten. Adama bir sürü vurdum, ölmedi adam.
Serdar sana salacağım biraderim, ben bir rahat atmam lazım.
Oraya bir bomba atsanıza.
Al. Gene kastı bak, çok kasıyor.
Burada adamlar burada benim önümde.
Dikkat edin, bir takım daha olabilir.
Benim önümde arabanızı bekliyorum.
Oğlum bu kasma muhabbeti ne ya?
Beni al direkt eve kafa at.
İçeride mi?
Lan beni niye almadınız? Amigo motoru niye binmedin?
Geri çık, geri git. Işınlanıyoruz.
Kanka siz devam edin.
Bin rush'la Ali. Sağda evin içinde Ali hepsi. Ali gezinip durma çok.
Öyle değil.
Abi ben buraya alıyorum.
Serdar abim gir gir.
Gördün.
İnemiyorum.
Üstümüze atlayacak, üstümüze atlayacaklar.
Ha.
Girme girme girme.
Gel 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 burada ya bomba çekecek.
Ben yokum ya, ben yokum.
Ya bomba var şey var şey ne bunun adı? Bana ne çarpıyor oğlum? Bana bir şey vuruyor.
Elektrik vuruyor sana.
Lan biri bomba atıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Aynen.
Aa bu çocuklarla denk gelmiştik biz daha önce.
Kanka bana ses ne?
Ha,
Arkadan biri
Sol arka.
ses var arkada.
deniyor. Bot bot bot. Botu vurdular. Tam botu alaydım keşke.
Binin arabaya gidek ya.
Botu vurdular.
La adamı yakaladım, adamı yakaladım. Bana gel, bana gel. Bunu alayım ben.
Desteklesene de bir buz basacağım.
O adamdan haberim yokmuş gibi hareket ediyorum şu an.
Kanka arkandan geliyor.
Motor motor motor. Motoru yakala. Çok vurdum çok vurdum çok vurdum. Kurtulacağım.
Seri rush, seri rush hadi yürü ya. Yürü yürü, seri rush abi. Kill lazım, kill. Arabaya.
Sol tarafta.
Bana elektrik çarpıp duruyor birader.
Hala mı?
Solda. Onun geçer o.
Bakta kalıyor bazen o. Benzin bastım ben.
Ondan sonra elektrik. Sol taraftaki evde Türk takımı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bot vurdular burada.
Kastı gene benim cihaz.
Bize de oldu aynı ses.
Abi,
Önümüze
Yok ben
Solda.
önümüze önümüze.
solda bakıyor.
Lan zıplıyor bunlar ya.
Zıplaya zıplaya kaçmaya çalışıyor.
Kusura bakma kanka, hesabını incelemedi.
Arkada koşuyor, arkada koşuyor, arkada alanı ölecek.
Marked a location.
Vurursun hadi. Şurada.
aynen abi.
Hadi.
Şey bana.
Gidelim de vuralım.
Gel bin bin.
Gel gel.
Gidelim vuralım ya. Gidelim, gidelim.
Bomba çekip atabilir, dikkatli gir. Tamam böyle yapar.
O da öyle yaptı zaten.
Bunun takım arkadaşı neredeydi acaba? Boşa gitti kill.
Aa, motordaki vurduğumuz.
Ha, sana kill geldi mi?
Ay gelmedi de o Arap'tı o da.
Nasıl lan? Oğlum ya takmıştım ben onu üzerime.
Oğlum elektrik sesi bana gelip duruyor ya.
Bana da geliyor.
Ya benden ya.
Artık.
Bak savaşıyorlar kanka, bas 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 abi ya.
Onun bir şeyi vardır amigo ya.
Basıyorum, benzin var.
Amigo vıcık vıcık ses geliyor senden bro.
Ne yapayım oğlum, elektrikli bir adamım ya.
Şu arabayı alalım istersen kanka. Kanka.
Olur olur.
Aynen bebeğim hadi.
Benzin var da.
Benzin var bende. Yeri olan var mı?
Poçiki moçiki gir kanka.
Kaç kilo var?
Ben de 17. Ya bir yerde bombayla falan savaştıkları için bir evde galiba bunlar ama ne, hangi nasıl bir ev? Ulan amigo ne ses çıkartıyorum be. Çaz çaz.
Evet, sorma birader ya. Bir de bana gelişini düşün. En çok bana geliyor.
Amigo'yu öldüreceğim şimdi ya.
Adamlar
Önümüzde.
Araba durmuş. Gidiyor. Araba gidiyor mu? Soldaki mavi gidiyor.
sol sol sol, aynen sol oldu, bastır kankam.
Sol sol sol.
Ha gördüm.
Oy onlar da beni vurdu.
Elinize sağlık.
Tutacağım mı bırakayım mı?
Ay elektriğini yiyeyim ya.
Yok yok tut.
Birinden şey biçme aletinin sesi gelir. Birinden elektrik sesi gelir.
<laughs>
Ne sıkıntılı adamız ya. Biraz sonra benden yankı yapacak amigo.
Yapacak bir şey yok kanka. Kimdeyse sıra sürsün.
Bende lan, bende hala bende.
Tamam sür.
<laughs> Hala bende.
<laughs> Ya oyun değişmedi yani.
Aa, bu şeyi bu arada attığım şey var ya.
Hı hı.
Normalde arabadayken atılmıyor değil mi?
Evet atılmıyor.
Evet.
Ha, binmeden önce çekersen atabiliyorsun arabada.
O dağda sağda. Daha sağ, daha sağ.
Sağ tepede zıplıyor.
Dağda.
Gördünüz değil mi?
Zıplıyor adam.
Ama zıplıyor gibiler, dikkat edin.
Zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Tanıdıklar. Özür dileyeceğim ben. Dostum. Kaptan çok özür dilerim kanka. Hesap bizim çıkışını bam bam incelemede biliyor musun? Yoksa biliyorsunuz, ayıp ediyorsun. Tamam mı dostum?
Watch out!
Kusura bakmayın tekrardan.
Sağ aşağı. Motor geliyor sağ aşağı.
Watch out!
Oradaki adam vurdu çocuğa. Şu aşağıdaydı.
Watch out!
Nerede motor?
Selam olsun dostum tekrardan.
Orada çarptı. Orada çarptı.
Kusurumuza bakmayın.
Binip kaçacak şimdi motoru tekrar.
Allah bütün sesler karıştı ya. Hay Allah.
Atın aşağıya şeyden.
Tam altta, tam altta.
Kanka işaret var mı bebeğim?
Watch out!
Şuradaydı, bir yerdeydi.
Okey. Kaçamaz canım. Eline sağlık.
Şurada araba var. O ne? Bozko.
Amigo ve Gazi sizde kaç kill var?
Şu oyun ne olur bitsin ya. 5.
Gazi sende.
3-3.
Tamam birini sen vur, birini sen vur o zaman. Bir bir paylaş.
Kanka niye paylaşıyorsun sana da?
Ya şu oyun bitsin birader, bitsin ya. Lanet gelsin anasını satayım. Moduna da.
Şu aşağıdalar kanka, zıplıyorlar.
Watch out!
Vur.
Vuracaksanız vurun.
Ya vur vur ya.
Hayır vur kanka, hadi vur.
Vur seri vur da ne olur bitsin ya.
Serdar sen yanlarına gitsene, şey desene. Ben yavaş yavaş vurmuyor gibi. Yani kusura bakmayın, hesabı incelemede falandı, tamam.
Uf be.
Tamam.
Ben bir ekmek yiyeyim ha.
Serdar. Koş.
Giriyorum ben.
Bir.
Serdar şimdi orada değişecekler.
Yok yok.
Kanka kusura bakmayın, hesabı incelemede ya. Maalesef şey yapamıyor. Kusura bakmayın, olur mu? Hesabı incelemede, hesap incelemede, hesap. Banyo sonra. Kusura bakmayın.
Aynen şu an incelemedeyiz ya.
Oo 24 ki.
Puh, vallahi kanka 24 kill var. 35 puan aldım kanka.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Videoluk maçtı ha.
Ciddiyim bak. Bak 24 leş aldım, 35 puan aldım ama arkadaşlar mükemmel bir maçtı ya. Hak ettiğimiz maç. O hele Toki of ya. Çok iyi. Kaç aldın sen?
Oğlum Toki'de ne yaptığını anlamadık biz senin.
Amigo sen kaç aldın?
Neyi kaç aldım ya?
Puan.
Elinize sağlık abi. İyi oyunlar size.
Sen al abicim. Senin de eline sağlık Serdar'cığım.
Ya yemek yiyordum.
Hadi görüşürüz bakalım.
Tamam. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi beni sıralama dışı diyor. Çünkü hesabımız incelemeye alındı. Zıplayanlar oluyor, konuşmak isteyenler oluyor. Hani maalesef şey yapamıyoruz hani. Tolerans gösterme şansımız inanın yok. Şu an biz zaten incelemedeyiz. Bakın 4350 puanım var. Normalde sıralama puanım yani buralarda. Yani 32. 33. sırada olmam gerekiyor. 33. sırada olmam gerekirken şu an beni burada göstermiyor mesela. Ve biz incelemedeyiz. Hani hile yapıyor mu? Nasıl puan kastı? Ne yapıyor? Bu şekilde bir incelemedeyiz. O yüzden zıplayanlara vuruyoruz. Genel olarak da hep vuruyoruz artık. Çünkü hep bu şekilde incelemeye düşüyor biliyoruz. Hatta dünkü yayından falan bir iki defa böyle konuşmuştum. Büyük ihtimalle bugün onun ceremesini çekiyorum. YouTube'dan bizi izleyen herkese teşekkür ederim. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Fatih Ligi maçları hızla devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay kankam.